Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkarttığım karakter Tara'yla büyük oyunu oynayacağız. Brawl Pass'ten kutu kasıyordum. Boss olduk. Brawl Pass'ten kutu kasıyordum. Mega kutuya kadar kastım. Mega kutuyu videoda kesin karakter çıkmayacak diye videoda açmak istemedim. Açtım ve karakter çıktı. Videoda yapsam daha güzel olurdu ama arkadaşlar bir de kan kanalıma like atmayın. Umarım like atanlara tarası yoksa tara çıksın. Tarası varsa efsanevili ya da kromatik çıksın. Tara, Tara'nın son seviye halinin ultisi çok fena vuruyor arkadaşlar. Bu enerji, bu enerji içeceğini içmişse Tara'nın ultisi bir de son seviyesi bir bir e, Tara bye bye. Bir de Tara bye bye yapayım. Tara bye bye sana yapacağım cidden. Tara bye bye. Bibi'ye de Tara bye bye. Spike'a da Tara bye bye. Onlara da e, Gale. Tara bye bye. Tara görüşürüz. Hadi on beş saniye. on beş, on üç, on iki, on bir ölüm. Öldüm. Hayır. Şarjım az. Arkadaşlar bir şey atacağım. Çünkü boss olmayı beklemiyordum. Bir de çok daldım. Dalmasam azıcık kastam olurdu belki. O Crow. Evet çok saçma. Tara hard nasıl can götürür? Neredesin Crow? Bak benim ben de senin gibi üçlü atıyorum.
Uf, öldüm. Zehir öldürdü bence. Koşun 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 koşun. Öldüreceğim seni, öldüreceğim seni, öldüreceğim seni. Öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben. Sana güveniyorum Nani. Nani nerede, öldü mü? Ölmüş. Ben de bu Crow nerede diyordum. Önümün dibindeymiş. Evet. Sen de ult, ultimi bir doldurayım, görürsün sen. Dalın. yirmi altı saniyemiz var. Koş Tara, koş Tara, koş Tara. Yok artık, oraya da atmazsın ya. Kim kazandı? Of, biz kazanmışız. Son iki saniye kala yendik ya. Benim ultim sayemde. Neyse arkadaşlar, böyle yeni Tara çıkardım. Daha üç rütbe. Yani çok da uzun olmadı alalı. Arkadaşlar bir de hala Leon'u maxlamaya çalışıyorum. Hı. Arkadaşlar Spike kaç elmas olur? Tahminini bekliyorum. O zaman görüşürüz. Dur. Bir tane garip bir şey göstereceğim. Burada e, Tara'nın gözünün üstündeki, bakın gözüne. Tara'nın bir tane beyaz gözü var ya. Onun üzerindeki yeşil göz. Yani sarı. Tam kafasının ucunda. İşte o göz şu anda dimdik bakarken işte çıktığımda böyle bakıyor. Çok garip.